Uf aynen kanka ya, bir şeye izin vermiyorlar. Çok sıkılıyorum evde. Bugün kuaföre uğrayacağım, botoks yaptıracağım. Sonra yeni saç boyatacağım falan. Kanka ama yani sen de çok şanslısın. Her istediğin zaman botoks yaptırıyorsun. Ben evde çingene gibi geziyorum. Üf, kanka sen de çok güzelsin ya. Neyse boş ver. Ne yapıyorsun? İyiyim kanka işte ya. Oturuyorum. E, sen ne yapıyorsun? Ya işte ben de banka hesabıma bakıyordum. Hesaplamalar falan yapıyordum. Bu ay kaç lira yatacakmış hesaba diye. Uf, ben de evde ne yapacağım ya böyle. Oturayım iyice bir. Giysi seçiyorum. Aa kanka benimle gelsene ya. Kuaföre bugün. Hiç düşünemedik de seni çağırmayı. Ya benim senin gibi bütçem yok ki ama gelirim yani. Çok boyatmasam da. Tamam o zaman kanka, ben seni almaya geleceğim. Şimdi üstünü giyineyim. Ben de sen de giyin. Ben seni alacağım. Hadi bay bay, öptüm. Bye. Bye kanka. Hmm, çok güzel oldu. Bir de makyaj yapayım. Tamam işte oldu. Kankamı arayayım da bir çıkalım artık evden. Aa açmıyordur, mesaj bırakayım. Alo kanka, ben seni almaya geliyorum. Ha, yolladık mesajı da. Hadi gidelim bakalım. Neredeydi arabam? Ha, şurada. Of ya, bugün hiç araba süresim yok. Şoför de izinli. Neyse ben de bugün taksi çağırsam mı? Yürüyerek mi gitsem? Aa telefonum çalıyor. Kim ki? Aa Buse Hoca arıyor. Alo. Buse Hocam buyurun. Alo tatlım, provalara geleceksin değil mi? Hay, spor provalarına. Buse Hocam kusura bakmayın, tam olarak aklımdan çıkmış. Ben bugün bir kuaföre uğrayacağım. Bir, bir saat, yarım saatliğine, bir buçuk saatliğine falan. Sonra gelirim ben size. Arkadaşımla geleceğiz. Tamam tatlım, bekliyor olacağım Şahleciğim. Tamam. İyi günler Buse Hocam. O zaman arabayla gideyim. Ne yapayım artık? Önce arkadaşımı alacağım. Neredeydi onun evi ya? Şuradan çıkalım da. Ana yola.
Allah, ne yapıyorsunuz? Neyse ki arabam kırılmaz camdan. Ah, geldim geldim. Kanka ben geldim. Aa, kanka atla buyur. Neyse hadi gidelim kanka. Tamam kanka, kuaför ileride. Ay parti varmış, biraz uğrayalım gel. Biraz dans edelim. Kanka bu dizilerde gördüğümden daha da eğlenceli. Kanka gerçekten güzel de bence artık gidelim hadi. Tamam kanka hadi. Aa, arabayı park edecek yer yok. Neyse gideyim de şuraya park edeyim. Merhaba. Hoş geldiniz Jale Hanım. Buyurun buyurun, ne isterdiniz? Misafir de gelmiş yanınızda. Hoş geldiniz siz de. Arkadaşlar videoyu iki saniyelik bölüyorum. Üstümü değiştirmek zorundayım. Sonrasında hacker atmayın. Ve nedeni de sormayın. Hadi devam edelim videoya. Hoş buldum ben de Bengisu. Şimdi canım ben sarı saç istiyorum. Böyle bunun sarı modeli aynı. Bir de tırnak manikürü falan istiyorum. Ayak manikürü. Tamam mı? Bir de lazer istiyorum biraz. Tabii ki hiç şüpheniz olmasın. Bengüsü Hanım siz ne istiyorsunuz? Ben de sadece bir tırnak manikürü istiyorum. Bu ara saçlarımı boyatmayacağım. Ama size çok yakışır. Kahverengi siyah saç. Tamam ya, hadi boyatırım. Kanka hadi bay bay, ben yeni saçlarımla lazere gidiyorum. Sen de o sırada saçını boyat. Tamam kanka. Sude gerçekten kendime inanmıyorum. Çok güzel. Biraz tarayayım saçımı. Çok güzelim Sude. Bengisu işin bitti mi? B- bitti kanka, sana ne olmuş? Bu sen misin? Evet kankacığım benim, hadi maniküre geçelim. Kuaför abla hadi gel manikür. Tamam canım. Arkadaşlar bitti işte kuaförde işimiz. Hadi gidelim biz. Daha spor var sonuçta değil mi? Süre dolacak. <laughs> Kanka sana mesaj bırakmıştım atletizm giysini al diye, aldın mı? Aldım kanka, almaz mıyım? Spora mı gideceğiz? Evet kankacığım. Ay şurada da bitki varmış, çarpmayalım. Bugün gelirken şurada beni bir tane şey çarpıyordu araba. Ucuna değdi arabanın. Bir şey olmaz, hadi gel kanka. Hoş geldiniz çocuklar. Atletizm giysilerinizi giyin, bekliyorum. Ben bugün giyemedim. Böyle daha rahat. Hadi bakalım, bekliyorum. Tamam hocam. Hocam ben hazırım. Bengüsü daha giyiniyor. Ben bir koşayım biraz. Hocam bozuk herhalde. O biraz sıkıntılı. Sen öbüründe koş. Dur bir daha deneyeyim hocam, açılacak mı? Heh, açıldı hocam, hallettik. Onu da Bengüsü'yü açmış olayım. Bengüsü? Arkadaşım hocam. Koşayım koşayım koşayım. Ah çok terledim. Kankacığım yani iyi ki bekledik. Kanka pişti olmuşuz. Aynen kanka, sıkıntı yok. Küstüm yani kanka. İyi ki bekledin de neyse, pişti olmuş, sıkıntı değil. Hocam ne yapıyoruz? Tatlım sen önce şurada birazcık denemeler yapın. Bunda mı hocam? Oluyor mu? Oluyor canım, oluyor. Tamam yeterli. Yoruldum ben. Sen bunu yapabilir misin kanka? Yaparım kanka ya. Çekil. Bak kanka ne güzel yapıyorum ama gördüm ya. Sen bunu yapabilir misin? Dur bekle, çekilmene gerek yok kanka, geliyorum. Dur bekle, iki tane daha çekim geliyorum. Hı, görürsün sen. Gel bakayım, gel gel gel. Sen bunu yapabilir misin kanka? Allah çok ağırmış ya. Güzel değil mi Bengüs'cum? Böyle bir şey olmaz. Bununla şaka yapamazsınız. O yüzden çocuklar siz artık spora gelmeyin. Sporla şaka olmaz. Vallahi bravo hocam. Yemin ederim şunları kovdunuz ya şu zengin bebelerine. Tebrikler size. Yürüyün be hocam. Kim tutar sizi? Zengin olunca havalı olduğunuzu zannediyorsunuz değil mi? Öyle bir hayat yok işte. Yürüyün be hocam. Yüzüne bir kilo makyaj sürüp buraya gelmişsin. Sonra da bize zengin bebesi diyorsunuz. Zengin olmak suç değil. Zengin olup terbiyeli olmamak suç. Tamam mı? Hocam siz de buradan bir kere daha kınıyorum. Sizin spor salonunuza ihtiyacımız yok. Ha bir de önce insanlar öğrenmeniz lazım.